Tiktun ağzını bu akşam, oldun hemşin gelini. Kemaneyi öğrettik sana, bir türkü demedin bana. Söyle sana bir türkü dinlesem yana yana. Benden ne korkaysın Osman dayı arkana. Bana türkü dememek uyar mı fiyakana? Ben zaten alışmışım dostum senin şakana. İstersen türkü deme yapacağım yakana. La benden neler varmış ya.
Çok kötü etti seni.
Vah ulan bizden neler varmış be.
Resul çok kötü etti seni. Buna bir türkü
Deme hadi bakalım.
Evet.
Sen bana o evin telefonunu versene. Aradan oraya böyle telefonu yağdırayım. Belki korkudan dersin türkü.
Evet, evet. Dayak mı yedireceksin yoksa telefonla?
Ya ben kötülük ettim o. Hemen İçişleri Bakanı'na fişt, bir mektup, bir telefon sıkarım.
Şikayet edeceksin. Evet.
Böyle duruyor avliyor.
Evet.
Allah korusun.